Oyun kurduğundan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stranded Raft haritamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu seriyi biraz aksattık, başka şeyler yaptık arkadaşlar. Kasmalar bilmiyorum düzeldi mi hiç bakmadım ama sanki var gibi. Sildim birkaç mod ama gene de bir FPS'de biraz düşüklük oluyor. Buradan bakıyorduk FPS'ye. Aynen. Gördüğünüz gibi 30 FPS. Yani bu oyun bu kadar niye böyle yapıyor ben de anlamıyorum. Mod yüklü değil, bir şey yüklü değil. Ulan baksanıza kasıyor şu an. Evet, neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Zaten seri çok seyredilmiyor. O yüzden ben de sadece seyreden arkadaşlar için biraz böyle birkaç bölüm çekeceğim. Bakalım şu yani yapmamız gereken şeyleri yapacağım. Şimdi kömür memür arayışına gireriz birazdan, toprak moprak. Sonra bildiğiniz gibi kendimize bir zırh mırh yaparsak, demir fazladan bulursak zırh yapıp şuralara gitmek istiyorum. Şu gemilere gitmek istiyorum. Serimiz çok uzun sürmeyecek. Aslında uzun sürebilseydi ben evi yukarı yapacaktım. Ağaç ev yapacaktım ama uzun sürmeyeceği için ben de böyle artık şöyle şunları. Yani tarım marım işlemlerine giremeyeceğiz arkadaşlar. Yani çok uzun sürmeyecek bu seri. Ben bir dakika şuradan hemen ayarlardan şu mouse video ayarlarında mıydı o? Şimdi ben de çok oynamadığım için bu oyunu arkadaşlar. Hassasiyeti arttırmak istiyorum da kontroller, evet buradaymış. Şu hassasiyeti biraz arttıralım şöyle. Mouse'um yeni olduğu için arkadaşlar yavaş şey yapıyor da. Neyse şimdi arkadaşlar biz kılıcımızı bir alalım. Şunu bir koyalım. Biz niye taştan yapmıyoruz şu baltayı? Dur. Şu taştan yapalım. Şu etleri metleri yemeklerimizi yanımıza alalım arkadaşlar. Şuraya <clears throat> hemen şuraya birazcık şöyle taştan yapacaktık değil mi? Dur. Bunu taş alalım. Hemen şuraya. Yatak yapamayacağız arkadaşlar. Yani bu oyunu gece oynamak zorundayız. Öyle bir işlemi var. Ben ne yapıyorum ya, dur. Ben taştan ne yapacaktım ki? Balta. Taştan balta. Taştan bir de şey yapalım. Heh, bundan yapalım. Kürek yapalım taştan. Tamamdır. Tamam, şunları bir koyalım. Şimdi arkadaşlar bizden ne istiyordu? Biz şimdi ilk ev yaptık, tamam mı? Kömür falan yap diyor. Ya, kömürü ben yapamam kardeşim. Kömürü bul diyor. Kömür... He, bir dakika arkadaşlar. Kömür yap diyor. O zaman kömür yoksa bu şeyde adada o zaman biz yapacağız. Ateş yak diyor. Kömür yapıp ateş yapacağız. Tamam. Build a shelter. Bunu yaptık zaten.
Yani çiftlik miflik yap diyor genelinde arkadaşlar. Ben şimdi demir memir var mı acaba burada? Büyük ihtimal bence vardır. Şöyle biraz bunlardan toplamak istiyorum. Şöyle bir bakalım bir zemine falan. Aa, bakın bitti bile. Tamam arkadaşlar. Demir memir yok o zaman bu işin içinde. Yani bildiğiniz gibi o sınır. Yani bakın gördüğünüz gibi bu sınır, zaten bunu kıramıyoruz. Yani çok da bir geniş bir alanı sahip değil burası arkadaşlar. Keko gibi bir de böyle bekliyormuşuz. 10 saat sonra. Ne zaman kırılacak lan bu? Bir bakıyormuşuz. Aa, kürekle kırmaya denemişim zaten, bir de kırılmıyor. <laughs> Neyse. Bakın arkadaşlar kasıyor. Sen ne hikmette kasıyorsun Minecraft? Senin şeyin ne kardeşim? Boyutun nedir, şeyin nedir Allah aşkına ya? Bence bu başka bir şeyden dolayı kasıyor ama lag var şu an galiba. Yani Allah'ım CSGO oyunu bile, bak CSGO oyunu bile 200 FPS alıyorum kardeşim, senin ne hakkın kasmak lan? Neyse arkadaşlar, şimdi bu seri çok beğenilmedi sanırsam ama ben gene de <clears throat> seriye başlayacağız falan dediğim için bunu devam ettiriyorum. Arkadaşlar bunu bu arada ben bugün sanırsam bir video daha çekeceğim ama bunları bir tanesini bugün akşamleyin atacağım. Yani siz akşamleyin 11'de falan izleyebilirsiniz veya ertesi gün izleyebilirsiniz. Diğerini de ertesi gün atacağım. Onun da süresini bilmiyorum. O da akşama doğru olur herhalde. Şöyle bir şey planlamak istiyorum ama kesin emin değilim. Bakın emin söylemiyorum. 2 günde bir video atmaya çalışacağım ama emin değilim. Bakın söz vermiyorum arkadaşlar. Çünkü ben hobi olarak yapıyorum bu işi. Yani YouTuber değilim. Sizler de seviyorsunuz videolarımı. Abone oluyorsunuz. Teşekkür ederim. 270 abonemiz var arkadaşlar. O yüzden çok iyiyim. Ben de neden şunları topluyorum bilmiyorum. Nasıl olsa neyse şunları dikelim de yeniden oluşsun. Var mı başka? Yok. Tamam, biraz daha odun toplamak istiyorum ben. Çünkü kömür yapmamızı istedi. Bari oradaki istenen şeylere göre gidelim de biz kendimize nasıl zırh yapacağız? Burada hiçbir şey yok ki. Biraz daha odun toplayalım. Şimdi biz kömürü nasıl yapacaktık arkadaşlar? Bundan yapıyorduk değil mi? Bu odunu pişirince kömür mü oluyordu ya? Ben de bilmiyorum ki. Neyse arkadaşlar şöyle devam edelim. Yani benim YouTube'a girme amacım böyle yardımcı videolar çekebilmekti. Yardımcı videolar düşünüyorum. O kadar çok yardımcı video çektik zaten, öyle abone sayımız arttı. Yardımcı videolar çekiyorum arkadaşlar. Fakat artık bulamıyorum. Yardımcı video kalmadı. Aklıma gelebilecek böyle size yardımcı bilinmeyen YouTube'da bulmaya çalışacağım. Ama yok gibime geliyor şu an. O yüzden ben de böyle oyun videoları çekiyorum.
Boş kalmasın diye kanal yani, bu Overwatch falan çekiyorum. Böyle. Overwatch'ın da ilk bölümü falan iyi seyredildi de sonrası gitti ya. Bakın. Aa, bir dakika. Şey başladı gene ya. Yorgunluk başladı. He, susuz hissediyormuşuz. He, bu işlem de var arkadaşlar. Kendimizi susuz hissediyormuşuz da suyun içine girersek ne olacak? Kendimizi susuz hissediyormuşuz. Bakın susuz hissettiğimizde şeyimiz azalıyor. Hani bize göstermişti ya başlarken arkadaşlar, kitap vardı bir tane, kitabı açmıştık. İçinde işte sizin susuzluk barınız. Bar yok da işte susuzluk şeyiniz. Ondan sonra işte açlık şeyiniz. Bunlar arttıkça arkadaşlar bizim madencilik işlemimiz yavaşlıyor. Ben şöyle bir suya girmek istiyorum. Belki bir işe yarar. Şöyle biraz bekleyelim bakalım. Susuzluk gidecek mi? Çok merak ediyorum ama gitti mi? Bilmiyorum. Gitmemiş arkadaşlar. Yemek yiyelim. Yemek yiyince gitti mi? Yo. Madenci yorgunluğu diyor. Susuz hissediyoruz da kardeşim biz susuzluğu nasıl gidereceğiz? Ben onu bilmiyorum. Susuzluğu nasıl gidereceğiz? Hiçbir fikrim yok. Madencilik yorgunluğumuz var. Biz şimdilik şu odunlardan bir kömür yapalım arkadaşlar. İşlemimiz olsun. Susuzluğumuzu sütle gidebiliriz ama sütü biz şeyden elde ediyorduk sanırsam. Bir dakika. Şöyle koyduğumuzda ne olacaktı? Ha, bir de bunun üstüne şey koyacağız değil mi? Tamam. Şimdi anladım. Şöyle yarı yarıya. Gerçi bu çok olur ya. Şöyle. Bu da çok. Şöyle. Çok değilmiş gerçi de. Şöyle. Heh. Şimdi arkadaşlar şu yorgunluk işlemi nasıl bilmiyorum. Şöyle yapınca kömür oluyordu sanırsam. Tam tersi mi? Aynen tam tersiymiş. Bakalım kömür olacak mı? Büyük ihtimal olacak. Şimdi arkadaşlar yorgunluğumuzu nasıl gidereceğiz? Hiçbir fikrim yok. Güzel kömür yapıyoruz. Kömür yap demişti bize. Biz de başka şeylere bakalım. Şimdi bir sürü çiftlik yap diyor da mesela Carrot Farm diyor. Ben burada Carrot'u nasıl bulacağım? Şimdi arkadaşlar zırh nasıl yapacağız? Bence bu adada ya bir demir kaynağı var ya da farklı adalara gideceğiz. Çünkü bize bot yapmamızı da söylüyor. Nerede o? Bakın bize bot yapmamızı da öneriyor. Bot yapabiliyoruz. Craft a bow and arrows. Tamam, bunları da yapalım diyeceğim de ip lazım. İpi nasıl bulacağız kardeşim? Örümcek var mı ki? Şurada hemen elma düşmüş, onu da alayım. Şunları toplayalım, dikelim arkadaşlar. Yeniden oluşsunlar. Yani arkadaşlar şimdi burada ip bulmamız gerekiyor. İpi biliyorsunuz şeyden yapıyoruz. Örümceğin ipi, pardon, ipi örümceği öldürdüğümüzde bazen çıkıp bazen çıkmıyor. Onu nasıl bulacağız bilmiyorum. Yani demek ki zombi mombi var ama bu adada niye yok?
Hiçbir fikrim yok şu an. Şunlar da coconut arkadaşlar. Coconut diye geçiyor ama çikolata bar şeyleri, parçacıkları da. Onları da nasıl yapacağımızı bilmiyorum. Onlar da büyük ihtimal çikolata yapılabiliyor çünkü bize görevlerden birinde çikolata yap diyor sanki. Öyle bir şey var. Bakıyorum ama yukarılarda hiçbir şey yok. Bir chest mest var mı acaba diyeceğim de yok. Şu gemilere gitmek istiyorum. Geçen gün gitmiştik arkadaşlar. Zaten bizi köpek balığı öldürmüştü. Yani köpek balığı yerine böyle elektrikli, onun ismini bilmiyorum. Elektrikli bir ahtapot var ya o. Neyse arkadaşlar şimdilik feel cold, soğuk hissediliyor. O zaman biz de ateşin yanında duralım. Yani şimdi ateş yakacağız da bu oyunda kamp ateşi yok ki kardeşim. Onu nasıl yapacağız? Acaba mod mu yüklememiz gerekiyordu lan buna? Vallahi hiç bilmiyorum. Mod yükleyecek miydik? Modu yok ki bunun. Modlu mu ki? Bu değil. Soğuk hissediliyor diyor. Bu şimdi bunların hepsini kömüre bir dönüştürsün bakayım, dur. Heh. Çıbık yapalım biraz. Çıbık. Çıbık. Çıbık yapalım. Şöyle. Arkadaşlar videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Biliyorsunuz internetin kotası dolu. Siz bilmiyorsunuz ama o geçen gün yüklediğim Overwatch videosu 13-14 dakikalıktı ve 2 saat yükledim. Normalde ben onu en fazla taş çatlasın en fazla 40 dakikada falan yüklerdim. 2 saat yükledim arkadaşlar. Bunu da geceleyin yükleyeceğim çünkü ban yemiştim şeyde, CSGO'da ve level atlayacaktım, atlayamadım. Onun için CSGO oynayacağım bugün. Bunu da akşama doğru çekerim ya. Böyle bir, pardon çekerim diyorum. 7 gibi atarım. Eğer şu an bu video 10 dakikayı geçmiştir büyük ihtimal sanıyorsam, aynen. 10 dakikayı geçmiştir. Biz de şimdi birazcık daha hızlanalım arkadaşlar. Yapacağımız şeylere bir karar verelim. Kömür yapıyoruz. Çünkü çok sıkıcı şu an biliyorum. Bir şey yapmıyoruz. Şimdi ateş yakacaktık. Ben şöyle şunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Birazcık daha şey yapalım arkadaşlar. Torch yakalım. Şimdi soğuk hissediliyor dedi de ben onu giderdim mi? Onu giderdim mi bilemiyorum. Şöyle belli başlı yerlere koyalım. Ama şimdi ben bu şeyi nasıl gidereceğim? Bakın madenci yorgunluğu dedi bize, susuz hissediyorum. Thirsty dedi. Feel thirsty diyor. Susuz hissediliyor diyor. Ben onu nasıl halledeceğim kardeşim?
Onu aslında kitapta yazar. Durun bir kitaba bakalım. Biz de kitaba hiç bakmadık. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şuradan bir kitaba bakalım. Biraz kasmalar azalmış sanki ama gene de var. Evet arkadaşlar, şunu bir alalım da bir bakalım ya. İngilizce yazıyor ama şurada yazması gerekiyor. Şimdi bakın. Shelter geç. Water diyor, bir dakika. Ha. The thirsty, susuzluk diyor. Increases every second and with the intake of bread. Bread mi? Ekmek and cookies it. Yani bunları kullanınca galiba susuz hissediliyormuş ama ben hiçbir şey kullanmadım ki zaten normal iş yaparken susadık. With the intake of the weather, watermelon or apples. Ha, elma yememiz gerekiyormuş veya arkadaşlar şey yememiz, su içmemiz, su, bakın su virgül demiş, karpuz veya elma. O zaman biz elma yiyeceğiz. Elma yememiz için de karnımızın acıkması gerekiyor. Karnımız acıkması için de koşmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, depar atıyoruz. Hop kasıyor. Bir dakika, ben bir oyundan arkadaşlar şeye bakacağım. Neredeydi o? Ayarlar değil. Zorluk zaten kilitliymiş, normaldeymiş. Kendi ayarlamış, o zaman sıkıntı yok, tamam. Ben hiçbir yerde ada göremedim yalnız. Uzakta demek ki. Koysana. Du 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 du. Evet, devam ediyoruz. Bot. Aha tamam, bir tane şey oldu. Hop gene kastı. Hop, ne oldu la? Ne oluyor la? Evet, şeyimizi yiyelim onu. Düzeldi mi? Soğuk hissediliyor. Ha o tamam, daha demek ki. Yok, düzelmemiş. O zaman biz biraz daha koşalım. Karpuzu ben nasıl bulayım kardeşim? Ben şu gemilere çok gitmek istiyorum arkadaşlar. Bu bölümde gidelim şuraya ya. Öleceğiz ama ben çok gitmek istiyorum arkadaşlar. Tavuklar da burada martı yerine geçiyor. Aa, şey yapabiliriz aslında. Yem tarla yapıp şunlardan, çünkü buğday çıkıyor biliyorsunuz. Bakın çıktı. Bunu tarla yapıp da ekmek falan yapmamız lazım çünkü adada şey kalmadı, tavuk, yani tavuk da martı kalmadı. Yani martı diye geçiyor onlar oyunun içinde. Evet, şunu ben biraz bir de şey yapalım. O zaman biz şöyle yapalım arkadaşlar. Çubuğumuz yok. Şunu alalım. Bunu taştan da yapsak olur ama ben yapmayacağım. Lan burada iyice pişti, şunları al ya. Çok oldu. Evet arkadaşlar, şimdi şunu koyalım. Yapacağım şey biliyorsunuz. Aa, bu çapa. Tamam arkadaşlar, çapamızı da alalım şöyle.
Bir dakika. Şunları koyalım. Kaybolmasınlar. Bunu şu kitabın yerine koyalım. Tamam. Anladık susuzluğumuzu nasıl gideriz. Biliyorsunuz geçen bölümde de susuz kalmıştık. Onu da ölerek geçirmiştik. Şimdi ben bir daha yemek istiyorum. Gitti mi? Yok. Son elmamız arkadaşlar. Ya gitti ya gitti. Gitmedi gitmedi. Çok tuhaf bir şey oldu. Evin içine yapacağım kardeşim. Hiç uğraşamayacağım. Şöyle. Heh. Yalnız bizim su da bulmamız gerekiyor ya. Buraya yapamayız ki biz. Bunlar su görmeyince bakın böyle oluyor. Nasıl olacak bu iş? Bunlar su görmüyor ki. Demir yok. Allah Allah. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Buldum. Şöyle yapacağız. Şunlardan biraz alacağım. Yavaş olacak ama. Şöyle bir 4 tane alacağım. Bunlardan bir 4 tane. Şöyle. Anladınız siz belki. Suyun oraya koyacağım arkadaşlar bunları. Toprak ya bu da. Şimdilik. Nerede bunlar? Burada bunlar. 2 tane varmış gerçi. Neyse sıkıntı yok. Şimdi bunları buraya koyalım. Bu bizim tarım alanımız. Gördüğünüz gibi şimdi oldu. Buraya da bunlardan hemen. Evde de vardı sanırsam bunlardan. Hemen gidip alalım. Ekmek yapacağız arkadaşlar burada da. Hemen şöyle bir gidelim. Varmış evet, hem de 2 tane. Ulan ne şanslıyız bak, görüyor musun? Tam tuttu. Arkadaşlar bu bölümde şu gemilere gitmek istiyorum. Çünkü gerçekten sıkıcı olmaya başladı bu seri. Evet arkadaşlar, ama riske de gireceğiz çünkü ya susuzluk gitti mi ya? Of, gitmemiş. Elma lazım bize. Çünkü karpuzu nereden bulayım ben? Ya biz bot yapalım arkadaşlar bence, tamam mı? Taş kılıcımız var arkadaşlar. Hadi biz bir bot yapalım da şöyle bir gezelim, bir bakalım. Farklı adalar muhtemelen vardır. Biz bir bot yapalım. Şimdi botu da nasıl yapacaktık lan? Dur bakayım. Çubuk gerekmiyor değil mi? Yok, böyle değil. Böyle. Aa. Hadi şimdi botu nasıl yapacağız? Allah aşkına ya. Of. Fail fail. Gir şuradan internete bot nasıl yapılıyor? Minecraft bot nasıl <laughs> Bu kadar fail bir video olabilir mi ya? Olsun. Biz de böyle çekiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar, siz de beraber Minecraft bot nasıl yapılır ona bakacağız ya. Ne kadar tuhaf bir şey. Minecraft bot nasıl Tamam arkadaşlar, öğrendim. <laughs> Kapatabiliriz. Şöyleymiş. Heh. Güzel. Şimdi arkadaşlar ben yağmur başladı bu arada. Yağmurun sesi çok geliyor. O yüzden ben bir oyunun seslerini bir kısacağım da nereden kısacağım? Ses nerede lan? Ses nerede? Ayarlar. Video ve müzik sesleri. Ana sesleri şöyle bir kısacağım. Dur. Şeylerden geliyor. Pardon dur. Hava durumu, aynen. Hava durumunu kısalım şimdi. Hava durumunu şöyle azıcık açalım şunu şöyle. Heh, güzel. Evet, çok kısmışız. Neyse, sıkıntı değil. Zaten duyulmasın, gerekmiyor. Şimdi arkadaşlar ben bir tane daha yapayım şöyle de. Her ihtimale karşı şu odunumuzu da yanımızda bulunduralım. Taşımızı da yanımızda bulunduralım. Şunu da alalım. Şöyle yapacağım bunu da. 4 tane daha versin bize. Bir de crafting table'ımızı da yanımızda bulunduralım. Ne olur ne olmaz. Evet arkadaşlar, sizlerle beraber yeni ada keşfine gideceğiz. Ya da şuraya gidelim ya. Şu gemiye bir gidelim bakalım. Hop hop. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorum. Geliyorum kardeşim. Aşağılarda. O siktir, ne oldu lan? <gasps> Ah! Allah! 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 Vuruyor lan. Tüylerim şu an diken diken oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyor mu? Neredeyiz oğlum? Dur. Aa, ada var. Adaya gidelim, adaya. Hakikaten arkadaşlar farklı adalar varmış. Onu da öğrenmiş olduk. Geliyor. Oh, dur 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 dur. Şu an var ya, yanağımdaki kıllar diken diken oldu. Koş. Koş. Allah'ım koş. Aa, orada bir şey var. Dur. Dur. Kırılma lan. Dur, nasıl ineceğiz? Shift. Dur. Kaçma. Bot kaçma. Ne siktir git ya. Of, sen de mi uğraşıp dur. Aa bakın, boya var. Farklı çiçek türü var. Aa, gemi var. Arkadaşlar gemi bulduk. Gemi bulduk arkadaşlar. Benim bunun screenshot'ını alabilmem lazım ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Gemi bulduk. Yatak var. O gemiye bak. Çok güzel arkadaşlar. Bu bölüm güzel oldu. Bu adaya gitmemiz güzel oldu. Bakalım bunun içinde ne var arkadaşlar. Gemi bulduk. Hadi bakalım. Lan. Dur şurayı kıralım arkadaşlar. Aa, yorgunluk şeyimiz var ya. Biraz uğraşacağız arkadaşlar burayı kırmak için. Yorgunluğumuz var çünkü. Yani elma gerekiyor. Eğilemiyoruz çünkü. Bakın, aa, sandık var. Tamam arkadaşlar durun. Ben şuradan bir elma melma bulabilirsem aslında çok iyi olacak be. Şöyle kazalım şuraları.
Hadi elma, hadi elma, hadi ilkinde düş. Düşmedi. Arkadaşlar gemi bulduk ama yorgunluğumuz var ya. Arkadaşlar demek ki böyle bulacağız ya. Watermelon falan filan böyle bulacağız demek ki. Aha, martı, kuş. O iki tane. Bunları da alalım da arkadaşlar yemek yaparız ya. Aha, yumurtası da var. Güzel, tek yedi. Ya suyun içinde aslında gitmesi gerekiyor ya. Deniz suyu içelim işte, ne olacak ki? Ark Evolved'da öyle oluyor yani. Denizin içine girdi mi susuzluk gidiyor kardeşim. Bunu da niye yapmıyorsunuz? Dur bakayım. Buradan giriş var arkadaşlar. Hop. Hop. Tuzak ama bakın bunun gerçek oyununda tuzaklar vardı. Çıkamayacağız galiba. Şöyle yapayım ben. Evet arkadaşlar, bunun gerçek oyununda tuzaklar vardı. O yüzden şimdi ben buradan girersem. Ha tamam, buraya çıkıyormuş. Güzel. Bunda tuzak yok. Evet arkadaşlar, buraya gidip. O iki sandık var. Bu normal yatak görünümü verilmiş. O bir sandık daha var. İçleri inşallah doldur. Oo, Blaze çubuğu bulduk arkadaşlar. Bunun da altın parçası. Aa, ip. Tamam arkadaşlar. Şey yapabileceğiz. Ok yapabileceğiz. Şuradan geri çıkalım. Şunu ben bir kırayım da. Bir dahakine buradan gireriz hep buraya. Ya gerçi buraya bir daha gelmeyiz ki. İp bulduk arkadaşlar. Ok yapabileceğiz şimdi. Güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bizim evimiz şu taraftaydı değil mi? Aynen. Arkadaşlar dilerseniz videoyu bitirelim burada. Zaten güzel bir gemimizi de bulduk arkadaşlar. Botumuza binip geri gidelim. Şurada bizim şunun hizasında. Arkadaşlar burada ben videoyu bitireyim. Bugün sizlerle beraber gemi bulduk ve geminin içinde de bir blaze çubuğu, 8 altın parçası ve bir ip bulduk arkadaşlar. İple ok yapacağız. Blaze çubuğu altın parçası kesinlikle bir şey yapıyordur. Zayıflığımız varmış bu arada, yorulduk herhalde. Ben bir etimizden şöyle bir yiyeyim. Başka yiyecek var mı? Yok. Şunu da bir açalım bakalım, belki içinden tavuk çıkar. Çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.